Şubat kelimesinin Süryanilerin dinlenilen gün olarak nitelediği Şabat sözcüğünden dilimize yerleşmiş olduğu iddiası yanında Akatça'dan geldiğine dair de rivayetler vardır. Anadolu ağzıyla gücük ay olarak bilinen ve halk takvimlerinde baharı müjdeleyen Şubat ayıyla birlikte artık doğa uyanırken ruhlarımız da ısınıyor. Eskiler kurdun üşüdüğü vakit diye düşünse de çocuklar havada ve suda cemre aramaya başladılar bile. Gerçi henüz ılık bir bahar havası görmek için önümüzde bir ay var. Zira kara kış henüz bitmedi. Enfeksiyonlardan korunmak için bağışıklık sistemimizi güçlü tutmak gerek. Havalar soğuk olsa da egzersizi ihmal etmemeli. Hazır 9 Şubat sigarayı bırakma günüyken gelin siz de sigarayı bırakın. Soluduğunuz havayı sigaradan arındırın. Uluslararası Kanser Araştırma Ajansı'nın 2020 yılı verilerine göre dünyada 19 milyondan fazla kanser vakası var ve maalesef önümüzdeki yıllarda bu sayılarda ciddi bir artış olacağı öngörülüyor. 4 Şubat Dünya Kanser Günü'nde tüm dünya ortak bir amaçla birleşiyor. Kansere karşı nasıl daha güçlü ve etkili eylemler üretebiliriz? 14 Şubat Uluslararası Epilepsi Günü de bu ayın önemli günlerinden biri. Hipokrat, Kutsal Hastalık Üzerine adlı kitabında epilepsinin bir beyin hastalığı olduğunu fizyolojik sebeplere dayanarak açıklar. Bugün dünyada 60 milyondan fazla kişinin mücadele ettiği bir hastalık epilepsi. Epilepsi hastaları sosyal alana katılması ve hastalıkla mücadele etmeleri için bizim yardımımıza ihtiyaç duymaktalar. Bu da tabii ki hastalığı çok iyi tanımaktan geçiyor. Son olarak 28 Şubat Nadir Hastalıklar Günü'nde hatırlatarak hastalıklarla mücadelede toplum bilincinin ve sağlık okuryazarlığının önemini tekrar vurgulayalım.